Fagor Profesyonel videolarına hoş geldiniz. Bugün iCore fırınımızı konsept serisi içinde nasıl yapılandıracağınızı anlatacağız. Fırın ayarlarına girmek için fırının alt kısmındaki ikinci düğmeye basın. Ekranda gezinti yapmak için kontrol düğmesini kullanın. Buradan dil, tarih ve saat, sıcaklık aralığı, zaman gecikmeli programlama, delta fonksiyonu, H A C C P tonları, fırın ayarlarının içe ve dışa aktarılması, ekran parlaklığı, otomatik ekran kapama ve teknik menü gibi ayarları yapabilirsiniz. Sıvı yıkama için gözyaşı sistemi yapılandırıldıysa sıvı deterjan ve durulama yardımı dozajı seçeneği de kullanılabilir. Dil ayarlarını değiştirebilirsiniz. Tarih ve saat ayarlarını döner düğmeye çevirerek ve düğmeye basarak güncelleyebilirsiniz. Aynı şekilde sıcaklık aralığı ve zaman gecikmeli programlama ayarları da yapılabilir. Pişirme süresi seçilebilir. İsterseniz manuel pişirme ya da tarif modunu seçebilirsiniz. Farklı parametreleri ayarlayarak fırın başlama zamanını ve kalan süreyi gösterecektir. Yapılandırma menüsüne geri dönmek için alt menüdeki ikinci düğmeyi kullanabilirsiniz ve burada pişirme işlemini tekrar programlayabilirsiniz. Bu sefer tarif modunu seçerek istediğiniz tarifi seçebilirsiniz. Fırın, tarifin başlama zamanını ve kalan süreyi gösterecektir. Delta fonksiyonu için sıcaklık kontrolü de yapılabilir. Bu fonksiyon, prob sıcaklığıyla fırındaki sıcaklık arasındaki farkı belirler. iCore fırını son otuz günün verilerini H A C C P sisteminde kaydeder ve bunlar U S B bellek aracılığıyla doğrudan indirilebilir. Fırın farklı tonlar ve sesler sunar ve bu seslerin yüksekliğini ayarlayabilirsiniz. Bir U S B bellek kullanarak fırın yapılandırmalarını başka bir cihazla içe ya da dışa aktarabilirsiniz. Bu özellik franchise tipi işletmeler veya internete erişimi olmayan oteller için idealdir. Çünkü tüm fırınlar aynı ayarlarla kolayca yapılandırılabilir. Ekran parlaklığı ve otomatik ekran kapama süresi de kolayca yapılandırılabilir. Son olarak teknik menü fonksiyonu yalnızca teknik servisler tarafından erişilebilecek şekilde şifreyle korunmaktadır.